Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün e, bir kutu açılım videosuyla karşınızdayım. Daha önceden aslında pek çok kutu açmama rağmen e, bunu videoya ilk kez alacağım. Gördüğünüz gibi bugün Salcano'nun City Explorer e, M D yirmi modeli on dokuz inç mavi yeşil siyah olarak geçiyor. Gerçi siyah renk yoktu ama hayırlısı, bakalım nasıl bir şey olacak. Evet. E, nereden aldım? Bisikletçim nokta com internet sitesinden aldım. Gedik pazarlama diyor. Bursa'dan geliyor. İlk önce şöyle onları bir açalım bakalım. Evet. Bu arada fiyatı e, gitti gidiyor vasıtasıyla aldım. E, sekiz yüz kırk beş lira Salcano web sitesinde, yedi yüz yetmiş küsür, yedi yüz seksen civarında e, gitti gidiyor ve diğer yerlerde, ama bende yüzde beş bir kupon vardı, indirim kuponu. Onu kullandım ve yedi yüz otuz liraya geldi bana. Fiyatı gayet uygun. Yol bisikleti bu. Ben de zaten yol yapmayı planlıyorum. Çıkıp e, işte Büyükçekmece'de oturuyorum. Buradaki bisiklet kulübüne üye olup onlar çok güzel buralardan yollar yapıyor. Evet, açtık kutuyu. Gördüğünüz gibi bisiklet içinde. Şimdi çıkartalım. Evet. Bir hayli ağır. İlk önce şunu çıkartalım. Bunda neler var? Ee, sele, sele borusu, reflektörler, ondan sonra vesaire. Bunu attım. Ay, şimdi kabloyu. Sanırım bisiklet on dört, on üç buçuk veya on dört kilo. Şöyle koyduğumuz zaman durmuyor. Bunu en iyisi ben yatırayım. Şu şekilde gösterebilirim. Evet. Ee, şimdi bu da bu arada benim meraklı oğlum Can. Hemen ilk incelemeyi yapıyoruz. Fren kolları falan metal. Shimano e, vitesler. Bu arada arkası Shimano Tourney ya da Tourney. Ön taraflar Prowheel. Prowheel e, markası neydi bunu tam olarak hatırlayamıyorum. Lastikleri de Salcano'nun kendi lastiği. Salcano Trekking Comfort diyor.
yirmi sekiz inç olsa gerek. B yirmi lastikler bu arada inik. Gördüğünüz gibi. Ee, disk frenli ama hidrolik değil. Bisikletin teknik özelliklerinden bahsedeyim kısaca. Ee, tipi şehir gezi bisikleti. yirmi sekiz inç alüminyum kadrosu var. Maşası Zoom yedi yüz C maşa henüz sökmedim. Bunu en son e, birleştirdikten sonra, montajından sonra detaylı gösteririm. Arka vitesi dediğim gibi Shimano S L R S otuz altı Tourney yirmi bir vites. Orta göbeği Chinaur C H elli bir. Ayna kolu, kolu Prowheel e, kırk sekiz otuz sekiz ve yirmi sekiz yazdığına göre. Fren takımı Zoom mekanik disk fren. Vites kolları Shimano S L R S otuz altı. Ee, jant seti Salcano X Pro H B yirmi otuz altı H jant seti diyor. Teker seti de dediğim gibi Trekking, Trekking Comfort reflektörlü lastik ama lastikler güzel, beğendim. Şurada da bir evraklar zannedersem e, garanti belgeleri falan olsa gerek. Bu arada poşette neler vardı? Dediğim gibi sele, pedallar. Bu sanırım seleyi bağlama, sabitleme e, dalgası. Şu orta göbek. Evet, içeriden duyduğunuz gibi şeyle geldi. Patron konuşuyor. Arka reflektör. Bu da e, selenin borusu. Evet, bisikletin montajını yaptırdık. Büyükçekmece Sena bisikleti. İlk görüntüsü bu. Bisiklet güzel dedi fakat e, mekanik disk fren ben olsam almazdım dedi. Sorunlarıyla çok uğraşacaksın diye de ekledi. Size şöyle yakından göstereyim önden. Ne hapşırdı be.
Geride gidişine bakalım. Evet, şimdi de e, olabildiğince, elimden geldiğince bisikletin sürüşünden size birazcık bahsedeyim. Vitesler gördüğünüz gibi arkası sekiz, önde üç olmak üzere yirmi dört vites. Yani gidişi e, fena değil. Düzgün gidiyor fakat şöyle bir sorun yaşadım ki bu biraz da e, bisikletçinin azizliği mi diyeyim artık. Arka fren çok güzel fakat ön freni bir şey oldu. Frene basarken pat etti. Şimdi fren tutmuyor. Onu bir göstereceğim bakalım. Zız ediyor ama tutmuyor. Vites geçişleri ilk şöyle göstereyim. Evet, biri aldım. Hop, bayağı bir yumuşadı. Hafifledi. Yani şu iki üç geçmiyor. Geçene kadar zor geçiyor. Sonra düzeliyor. Bunun da nedeni şuymuş. Bu kollarla vites uyumsuzmuş bisikletçinin dediğine göre. Bisikletçi de herhalde birazcık Salcano düşmanı olsa gerek. Bir tane gazcı da burada. Ee, onun haricinde şu anlık gözlemlerim bunlar. Zaten daha henüz çok az kullandım. Tekrardan görüşmek üzere. Bisikleti tavsiye eder miyim? Bence e, yani şu ana kadar gördüklerim fiyat performans olarak sonuçta ben yedi yüz otuz liraya mal ettim bu bisikleti ve yedi yüz otuz liraya bence iyi yani. Çünkü bir tık daha üst, daha iyi bisikletler almak için işte Kron olsun veyahut da Salcano'nun üst modelleri olsun bin, bin yüz, bin üç yüz o civarlarda parayı gözden çıkarmak gerekiyor. Ki arada nereden baksanız tabii beş yüz altı yüz lira fiyat farkı bence fazla.